Ben onu bunu anlamam. Senin yüzünden mahalleli üstüme geldi. Evi boşalt, mahkemelerde beni uğraştırma.
Ben yıllardır oğlum ve namusum için savaştım Hacı Emin. Kimseye de boyun eğmedim. Şimdi çık git buradan! Ve elinden ne geliyorsa ardına koyma.
Sana aramızdan yürüme demedik mi orospunun çocuğu?
Benim annem orospu değil. Değil, değil, değil.
Orospu be! Senin annen orospu! Vurun şuna, vurun!
Ömer, benim bildiğim erkekler ağlamaz.
O senin bildiğin. Ama annesine orospu derlerse erkekler de ağlar abi. Artık okumayacağım. Benim okulla kaybedecek zamanım yok. Çalışacağım. Anama bakacağım. Onu geceleri çalıştırmayacağım. Kimse ona orospu demeyecek.
Bu çözüm yolu değil Ömer.
Sen bile ne yapacağımı söylemiyorsun bana. Çaresi ne bunun?
Çaresi vardır Ömer. İçindeki isyanı bastıracaksın. Akıllı olmayı öğreneceksin. Ve kendini hazırlayacaksın Ömer. Okuyarak, çalışarak. Bu kahpe düzene karşı kendini güçlü olmaya hazırlayacaksın. Hadi, şimdi sil gözyaşlarını ve birlikte güçlü olmanın yollarını arayalım.
Hayırlı işler Ali Efendi.
Sağ ol. Senden bir ricam var. Bundan sonra benden alışveriş yapma.
Biliyorsun mahalleli istemiyor. Alışverişi keserlerse mahvolurum.
Bakkal annemle alışverişi kesmiş. Onların hepsi çok kötü insanlar. Ne olur bizimle uğraşanları teker teker yakala. Döv, parçala onları abi.
Sen bu mahpusları seviyor musun Ömer?
Tabii.
Öyleyse neden salıvermiyorsun? Neden bırakmıyorsun uçup gitsinler?
Ama onlar benim.
İşte Ömer. İnsanlar çıkarları uğruna bak nasıl yanlış düşünüyorlar. Uçmak, özgür olmak mahpusların da hakkı. Ama sen onları sevdiğini söylüyorsun ve hapsediyorsun. Bu mahallenin insanları da seni ve anneni haksız yere suçluyorlarsa, bu işten bir çıkarları var demektir. Belki de kara vicdanlarını sizleri suçlayarak rahatlatıyorlardır. Şimdi beni iyi dinle oğlum. Sen de aynı yanlışa düşme. Dövmekle, parçalamakla hiçbir şeyi halledemezsin. İçindeki hırsı bastır. Yap bunu. Şu tarlaya bak. Burası ilk geldiğimde bir bataklıktan farksızdı. Ama ben burayı çiçek bahçesi yaptım. Azimle, çalışmakla insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Şimdiki aklım olsaydı ben de okurdum. Bir adam olurdum. Ömrüm hapislerde geçmezdi. Anlıyorsun beni Ömer, değil mi?
Sana söz veriyorum abi. Okuyacağım ve yanlış yapmayacağım. Yemin ederim.
Ben de sana söz veriyorum. Başımı derde sokup hapislere düşmeyeceğim. Yemin ederim.